Olduğuna göre a kaçtır? Sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümünün 0 olduğunu biliyoruz. O halde burada da kesrimizin değeri 0 olduğuna göre payın 0 olması, paydanın da sıfırdan farklı bir sayı olması gerekir. Üst tarafı 0 eşitlediğimizde a eksi 4 eşit 0. Buradan a'nın 4 olduğunu elde ederiz. Bize a değeri soruluyordu. A değerini bulduk. Bununla birlikte paydaya da bakalım istiyoruz. B eksi 2'nin de sıfırdan farklı olması gerektiğini söyledik. Eksi 2'yi karşıya gönderdiğimizde böylece b'nin de 2'den farklı olması gerektiğini elde etmiş oluruz. Bunu da belirtmiş olalım.
Yeni baskıda sorulan bu soru, önceki baskıda bu soruda alttaki seçenekte sorulmuş. Önceki baskıda yaptığımız çözümü yayınlayacağız. Birinci seçeneğin çözümünü kesmeden yayınlıyorum.
Aşağıdaki ifadelerde a'nın hangi değeri için b hesaplanamaz? Karşılaşabileceğimiz 3 duruma bakalım. Birincisini ilk soruda çözmüştük. Sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümünün 0 olduğunu ifade etmiştik. Diğer iki seçenekte paydanın 0 olduğunu görüyoruz. Ve sonuçlardan biri tanımsız, diğeri de belirsiz olmuş. Yani sonuçlar bir reel sayı değil. Sıfırdan farklı bir sayının sıfıra bölümü tanımsız, sıfırın sıfıra bölümü ise belirsiz olarak ifade edilmiş. O halde genel olarak aklımızda şöyle tutabiliriz. Paydanın 0 olması halinde sonuç bir reel sayı olmaz. O halde payda 0 olursa sonuç reel sayı olmayacağına göre b değerini hesaplayamamış oluruz soruda istendiği gibi. O halde paydayı 0'a eşitliyorum. A 4 olursa payda 0 olacak. Böylece sonuç bir reel sayı olmayacak. Biz de böylece b değerini hesaplayamamış olacağız. İkinci ifadeye bakalım. Bize b değeri sorulsaydı, yani b'nin hangi değeri için a hesaplanamaz diye sorulsaydı, yine paydayı 0'a eşitleyerek b'nin 3 değeri için a'nın hesaplanamayacağını söyleyebilirdik. Fakat a'nın hangi değeri için b hesaplanamaz diye sorulduğu için içler dışlar çarpımı yaparak b'yi yalnız bırakmak istiyoruz. A ile b eksi 3'ü çarptık. AB eksi 3A eşittir b eksi 1. B'yi sol tarafa, eksi 3a'yı da sağ tarafa gönderelim. AB eksi B eşittir 3A eksi 1. B parantezine alırsak B'lerin ortak olduğunu görüyoruz. A eksi 1 eşittir 3A eksi 1 olur. Eşitliğin her iki tarafını A eksi 1 ile böldüğümüzde B'yi yalnız bırakmış olacağız. İstediğimiz gibi. Böylece B'yi 3A eksi 1 bölü A eksi 1 olarak elde etmiş olduk. Şimdi yine paydanın 0 olması halinde sonucun bir reel sayı olmayacağını ve böylece bizim de B değerini hesaplayamayacağımızı belirtmiştik. O halde A'nın 1 olması halinde B değeri hesaplanamaz diyebiliriz. A ve B pozitif tam sayılar ve B büyüktür 73'tür. Olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır? Eşitliğe baktığımızda A'nın 3'ün karşısında, B'nin de 4'ün karşısında olduğunu görüyoruz. O halde A'ya 3K, B'ye de 4K diyebiliriz. B'nin 73'ten büyük olduğu belirtilmişti. O halde 4K büyüktür 73 olmalı. Burada A artı B toplamının en küçük değerini aradığımız için A ve B mümkün olduğunca en küçük değerleri vermeye çalışacağız. 4 ile neyi çarptığımızda 73'ten büyük olur? 18 ile çarptığımızda 72 olur. 73'ten küçük olur. O halde 19 verdiğimizde 4 çarpı 19'dan 76 73'ten büyük olur. Ve bu da K'ya verebileceğimiz en küçük değer olur. O halde B'nin en küçük değerinin 76 olduğunu elde etmiş olduk. K'ya 19 vermiştik. O halde 3 çarpı 19'dan A'nın en küçük değeri de 57 olur. Böylece A artı B en az 57 artı 76'dan 133 olur. 4 bölü 5 kesrine denk olan bir kesrin payına 4 eklenir. Paydasından 5 çıkarılırsa kesir 8 bölü 5'e denk oluyor. Buna göre bu kesrin payı kaçtır? 4 bölü 5'e denk olan kesirimizi 4K bölü 5K olarak ifade edebiliriz. Burada K'ların sadeleştiğini ve sonucun 4 bölü 5 olacağına dikkat edelim. Bu kesirin payına 4 eklenir. O halde 4K'ya 4 ekledik. Paydasından 5 çıkarılırsa 5K'dan da 5 çıkardık. Kesir 8 bölü 5'e denk oluyor. O halde eşittir 8 bölü 5. İçler dışlar çarpımı yaparsak 8 ile çarptığımızda 40K eksi 40 eşittir 20K artı 20 olur. 20K'yı 40K'nın yanına gönderdiğimizde 20K eşittir. Eksi 40'ı da karşıya gönderdiğimizde 60. Buradan K 3 olur. O halde K yerine 3 yazdığımızda 4 çarpı 3'ten kesrimizin payı 12, 5 çarpı 3'ten paydası da 15 olur. Yani kesrimiz 12 bölü 15'tir diyebiliriz. Bu kesrin payı bize sorulduğuna göre cevabımız 12 olur. A tam sayı ve B doğal sayıdır. A bölü 4 kesri basit kesir, B bölü 5 bileşik kesir olduğuna göre A eksi B farkı en çok kaçtır? A bölü 4'ün basit kesir olduğu ifade edilmiş. O halde payı paydasından mutlak değerce küçük olmalı. Yani A yerine 3 verdiğimizde 3 bölü 4 basit kesir olur. Benzer şekilde 2 verebiliriz. 2 bölü 4, 1 bölü 4, 0 bölü 4, eksi 1 bölü 4, eksi 2 bölü 4 ve eksi 3 bölü 4 olabilir. Eksi 4, eksi 5 verdiğimizde artık mutlak değerini aldığımızda örneğin eksi 5 için bakarsak eksi 5 bölü 4 ifadesinde mutlak değer aldığımızda eksi 5'in mutlak değeri 5 olur ki bu da artık payın paydadan büyük olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla basit kesir olmaz. O yüzden eksi 3'te duruyoruz. Böylece A'nın alabileceği değerleri yazmış olduk. B bölü 5 bileşik kesir olduğuna göre pay paydadan büyük veya eşit olmalı. Mutlak değerce. Soruda B'nin doğal sayı olduğu ifade edildiği için negatif değerler veremeyeceğiz. O yüzden direkt pozitif değerlere bakıyorum. Pay paydadan eşit veya büyük demiştik. O halde 5 ile başlayacağız. 6, 7 şeklinde devam ediyor değerlerimiz. A eksi B farkının en büyük olmasını istiyoruz. O yüzden A'ya mümkün olduğunca verebileceğimiz en büyük değeri verelim. Bunun da 3 olduğunu görüyoruz. O halde A'ya 3 verdik. B'nin önündeki işaret eksi olduğu için B'ye de verebileceğimiz en küçük değeri verelim ki sonuç daha büyük olabilsin. O halde B'ye de 5 veriyoruz. Böylece sonucumuzun en büyük değeri eksi 2'dir diyebiliriz.
3 tam 1 bölü 3 sayısı eksi 2 tam 1 bölü 2 sayısının kaç katıdır? Tam sayılı bu kesirleri bileşik kesire çevirelim. Bunun için 3 ile 3'ü çarptık 9, 1 ile toplarsak 10 olur. Böylece 3 tam 1 bölü 3'ün bileşik kesire çevrilmiş hali 10 bölü 3 oldu. Eksi 2 tam 1 bölü 2'yi yine bileşik kesire çevirirken 2 ile 2'yi çarptık 4, 1 ile topladık 5. Böylece 5 bölü 2 olur. Eksi işaretimiz de var. Eksi 5 bölü 2. Burada işlem sırasının Önce tam sayılı kesire bileşik kesire çevirmek, sonrasında eksi işareti kullanmak şeklinde olduğuna dikkat edelim. Önce tam sayılı kesri bileşik kesire çeviriyoruz. Sonra eksi işaretini kullanıyoruz. Şimdi 3 tam 1 bölü 3 sayısının eksi 2 tam 1 bölü 2 sayısının kaç katı olduğunu anlamak için 10 bölü 3'ü eksi 5 bölü 2'ye bölelim. Bölme işlemi bize kaç katı olduğunu verir. 10 bölü 3 bölü eksi 5 bölü 2. Üstteki kesri aynen alıp alttakini ters çevirip çarpma yapacağımızı biliyoruz. 10 bölü 3 çarpı ters çevirirsek eksi 2 bölü 5. 10 ile 5'i sadeleştirebiliriz. 2, 2 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 4. Paydaya da 3'ü yazabiliriz. Böylece eksi 4 bölü 3 katı olduğunu elde etmiş oluyoruz.
İşleminin sonucu kaçtır? Burada A tam B bölü C tam sayılı kesrinin A artı B bölü C olarak yazılabileceğini dikkatinizi çekmek istiyorum. A tam B bölü C tam sayılı kesrini bileşik kesre nasıl çeviriyorduk? Payda ile tam kısmı çarpıyor. Yani C ile A'yı çarpıyor ve buna payı ekliyorduk. Artı B paydamızı aynen yazıyorduk. Bu toplama işlemini de nasıl yapıyorduk? Kısa olarak payda eşitleyerek de yapabiliriz. Kısa olarak C ile A sayısını çarpıyor ve yine B ile toplayıp paydayı da aynen yazıyorduk. Gördüğünüz gibi aynı şeyleri yapmış oluyoruz. O halde bir tam sayılı kesirin bu yazılış biçimine dikkat edelim. Bu yazılış biçimini ihtiyacımız olduğunda ya da faydası olacağını düşündüğümüz durumlarda kullanabiliriz. 201 tam 113 bölü 213 kesrini bileşik kesre çevirmek için 3 basamaklı 213 sayısı ile 3 basamaklı 201 sayısını çarpmamız gerekiyor. İşlemin uzunluğu açısından işte burada bu yazılış biçimini kullanmak daha doğru olacaktır. 201 tam 113 bölü 213'ü nasıl yazalım? 201 artı 113 bölü 213 şeklinde. Artı 3 tam 100 bölü 213 kesrinde yine 3 artı 100 bölü 213 şeklinde yazabiliriz. 201 ile 3'ü toplayabiliriz. 204 olur. 113 bölü 213 ile 100 bölü 213 kesirlerinin de paydaları aynı olduğuna göre toplama işlemini yapabiliriz. Biliyoruz payları topluyoruz bu durumda. 113 ile 100'ü topladığımızda 213 olur. Paydamız da 213'tü. O halde 213 bölü 213'ten burası 1 olduğuna göre 204 artı 1'den işlemin cevabı 205 olur.
Burada hem uyarı hem de ekstra mahiyetinde tam sayılı kesirin bu yazılış biçimiyle ilgili bir soru çözmek istiyoruz. Tam sayılı kesirimizin önünde eksi işaretini görüyoruz. Daha önce buna değinmiştik. Sorumuz bununla ilgili olacak. Burada işlem sırasının şu şekilde olduğunu daha önce ifade etmiştik. Önce tam sayılı kesrimizi bileşik kesre çevirecektik. Sonra eksi işaretini alacağız diye söylemiştik. Yani eksi işaretin işlemin son aşaması olduğunu belirtmiştik. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek istemiyoruz. 3 basamaklı 2 tane sayıyı çarpacağız. O nedenle bu yazılış biçimini kullanalım istiyoruz. Önce tam sayılı kesrimizi bu yazılış biçimine göre nasıl yazarız? 200 tam 222 bölü 999'u 200 artı 222 bölü 999. Şimdi eksi işaretine sıra geldi. Eksi işaretinin tam sayılı kesrin önünde olduğunu, tam kısmın yani sadece 200'ün önünde olmadığını daha önce ifade etmiştik. O yüzden parantez kullanıyoruz. Artı diğer tam sayılı kesri de yine bu yazılış biçimine göre yazarsak 100 artı 1221 bölü 999 olur. Eksi işaretini parantez içerisine dağıttığımızda eksi 200 eksi 222 bölü 999 artı 100 artı 1221 bölü 999 olur. Eksi 200 ile artı 100'ü toplayabiliriz. Eksi 100 olur. Kesirlerimize baktığımızda paydalarının aynı olduğunu görüyoruz. 999. O halde pay kısımlarını toplayabiliriz. Pay kısımlarında eksi 222 ile artı 1221 olarak düşünürsek çıkarma yapmamız gerektiğini görüyoruz. 1221'den 222'yi çıkarmalıyız. Bu da 999 oluyor. Büyük olan sayımız 1221, işareti artı olduğuna göre artı yazıyoruz. O halde artı 999 bölü paydamız da yine 999. O halde burası da 1 olduğuna göre eksi 100 artı 1'den sorunun cevabı eksi 99 olur. C seçeneğinde parantezler görüyoruz. Parantezlerin öndeki eksi işaretlerini parantez içerisine dağıtırsak parantezleri kaldırmış oluruz. Böylece paydası aynı olan kesirlere birlikte işlem yapabiliriz. Paydası 2 olan ve 3 olan kesirler görüyoruz. Parantezler kalkınca bu kesirlere birlikte işlem yapabileceğiz. 1 bölü 2 eksi işaretini belirttiğimiz gibi dağıttığımızda eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 olur. Bu eksi işaretini de dağıttığımızda eksi 1 bölü 2 eksi 2 bölü 3 ve artı 1 bölü 6 olur. Artı 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi sadeleştirebiliriz. Artı 1 bölü 3 ile eksi 2 bölü 3'ün paydaları aynı olduğuna göre toplama işlemini yapabiliriz. Eksi 1 bölü 3 olur.
Diğer kesirlerimiz eksi 1 bölü 2 ve artı 1 bölü 6. 6'da payda eşitleyebiliriz. 3'ün altına 2, 2'nin altına 3 ve 6'nın altına 1 yazıyoruz. Ortak paydamız 6. 2 ile eksi 1'i çarptık, eksi 2. 3 ile eksi 1'i çarptık, eksi 3 ve 1 ile artı 1'i çarptık, artı 1. Burası eksi 5. Artı 1 ile topladığımızda eksi 4 bölü 6. Bunu da 2 ile sadeleştirdiğimizde eksi 2 bölü 3 olur.
Aşağıda 25 terimli toplama işlemi verilmiştir. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır? Verilen işleme baktığımızda artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6, yeniden artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6 şeklinde işlemin tekrarlandığını görüyoruz. En sonunda artı 1 bölü 2'nin yalnız olduğuna, yanında eksi 1 bölü 6 olmadığına dikkat edelim. Dizi 25 terimli olarak ifade edilmişti. İkişer ikişer grupladığımız bu terimlerin böylece sonunda artı 1 bölü 2 yalnız kalmış. O halde toplam 25 terim olduğuna göre bu terimler içerisinden 1 bölü 2'yi çıkardığımızda geriye 24 terim kalır. Bu 24 terimi de ikişer ikişer grupladığımıza göre 24 bölü 2'den artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6 işleminin 12 kere tekrarlandığını anlıyoruz. Bu işlemlerden bir tanesinin sonucunu hesaplayalım. 6'da payda eşitleyebiliriz. 3 çarpı 1 3 eksi 1 bölü 6'dan 2 bölü 6. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek işlemlerden bir tanesinin sonucunu 1 bölü 3 olarak elde ederiz. O halde bunun sonucu 1 bölü 3. Bunun sonucu 1 bölü 3. Bu 1 bölü 3'ten kaç tane var? 12 tane var. 12 tane 1 bölü 3. 12 tane 1 bölü 3'ün toplamını elde etmek için de 1 bölü 3 ile 12'yi çarparsak 12 ile 3'ü sadeleştirdiğimizde bu toplam 4 olur. En sonunda artı 1 bölü 2'nin yalnız kaldığını ifade etmiştik. Onu da 4'e eklersek böylece tüm toplamın değerini elde etmiş olacağız. 2 çarpı 4 8, 8 artı 1'den 9 bölü 2, 9 bölü 2'yi de 4,5 olarak ifade edebiliriz.
Olduğuna göre toplamının A cinsinden eşiti nedir? Bu toplamın A türünden değerini arıyoruz. Aradığımız ifadeye x diyelim. A'yı ve x'i alt alta yazmak istiyoruz. 3 bölü 4 artı 4 bölü 5 artı 5 bölü 6. X de 9 bölü 4 artı 1 bölü 5 artı 1 bölü 6. İki eşitliği taraf tarafa topladığımızda sol taraf a ile x'in toplamı a artı x. Sağ tarafa baktığımızda paydası aynı olan kesirler görüyoruz. 3 bölü 4 ile 9 bölü 4'ü toplarken paydalar aynı olduğuna göre payları toplarız. 3 artı 9'dan 12 bölü 4 olur. Bunların da paydaları aynı. 1 bölü 5, 4 bölü 5. O halde 4 artı 1'den 5 bölü 5 olur. Ve bunların da paydaları aynı olduğu için toplayabiliriz. 5 artı 1'den 6 bölü 6. 12 bölü 4 3. 5 bölü 5 ve 6 bölü 6 da 1 olduğuna göre eşitliğin sağ tarafı 5 olmuş oldu. Böylece a artı x eşittir 5. X'i arıyorduk. A'yı karşıya gönderdiğimizde x'in a türünden değeri 5 eksi a olur. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Çarpma işlemi yaparken varsa sadeleştirme yapılabileceğini biliyoruz. 50 ile 60'ın sıfırlarını sadeleştirebiliriz. 32 ile 48'in ikisi de 16 ile sadeleştirilebilir. 32'yi 16'ya böldüğümüzde 2, 48'i 16'ya böldüğümüzde 3. 2 bölü 3 çarpı 5 bölü 6 oldu. 2 ile de 6'yı sadeleştirebiliriz. 2'ye böldüğümüzde 1, 2'ye böldüğümüzde 3. Böylece cevabımız 1 çarpı 5, 5 ve 3 çarpı 3'ten 9 olur. İki kesri çarparken pay ile payı, payda ile paydayı çarpıyoruz. B seçeneği tam sayılı kesirleri görüyoruz. Bunları bileşik kesire çevirelim. 2 ile 1'i çarptık 2, 1 ile topladık 3. 3 bölü 2 çarpı aynı şekilde devam ettiğimizde 3 kere 1 3, 1 ile topladık 4 bölü 3 çarpı 4 kere 1 4, 1 ile topladık 5 bölü 4 nokta nokta 49 ile 1'i çarptık 49, 1 ile topladık 50 bölü 49. Kesirleri çarparken varsa sadeleştirme yapılabileceğini belirtmiştik. 3 ile 3'ü sadeleştirebiliriz. Şu şekilde çizerek gösterelim. Benzer şekilde 4'ler ve 5 de bir sonraki kesirin paydasıyla yine bu şekilde sadeleşecektir. 49 da kendisinden önceki kesirin payıyla bu şekilde aynı biçimde sadeleşecektir. Geride 50 ve 2'yi görüyoruz. Pay kısmında 50, payda da 2 kaldı. 50 bölü 2'den cevap 25 olur.
İşleminin sonucu kaçtır? İlk olarak burada paydadaki 1 eksi 1 bölü 2 işlemini yaparak başlayacağız. 2 ile 1'i çarptık 2, 1 çıkardık 1. Paydamız da 2 olduğuna göre buranın sonucu 1 bölü 2 oldu. Buraya kadar kısmı aynen yazalım. 1 eksi 1 bölü 1 bölü 2.
Çarpı, yanında parantez içerisindeki işlemi de yapabiliriz. 4 ile 1'i çarptık 4 artı 1 5, 5 bölü 4. Buradaki bölme işlemiyle devam ediyoruz. Bunun için üstteki ifadeyi aynen alıp alttaki kesri ters çevirip çarpacağız. Böylece 1 eksi üstte 1 var, 1 aynen yazdık, çarpı 1 bölü 2'yi ters çevirdiğimizde 2 bölü 1 olur. 2 bölü 1 yerine 2 yazabiliriz. Çarpı 5 bölü 4. 1 ile 2'yi çarparsak 2, 2 çarpı 5 bölü 4. 2 ile 4'ü sadeleştirebiliriz. Böylece burası 5 bölü 2 oldu. 1 eksi 5 bölü 2. Bunun için de 2 ile 1'i çarparsak 2, 2 eksi 5 eksi 3 olur. Böylece işlemin sonucunu eksi 3 bölü 2 olarak elde etmiş oluruz.
Aşağıda verilen şekiller kendi içlerinde eş bölgelere ayrılmış ve bazı bölgeler boyanmıştır. Boyalı alanlar toplamının tüm alana oranı bir kesir ifade ettiğine göre işlemlerinden hangilerinin sonucu 1 bölü 3 bulunur? Birinci seçeneğe baktığımızda şeklin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 yukarıda, 6 da aşağıda diyebiliriz. Toplam 12 eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan 6 tane aşağıda boyandığını, yukarıdakileri de ekleyerek sayarsak 7, 8, 9 toplam 10 tanesinin boyandığını söyleyebiliriz. O halde bu şeklin bize anlattığı kesirin 10 bölü 12 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci kesirin 6 eş parçaya bölündüğünü ve bunlardan 3 tanesinin boyandığını görüyoruz. O halde bu şekilde 3 bölü 6 kesirini anlatmaktadır. O halde arada çıkarma olduğuna göre 10 bölü 12 eksi 3 bölü 6 işlemini yapacağız. 10 bölü 12'yi sadeleştirdiğimizde 2 ile 5 bölü 6, 3 bölü 6'yı da 3 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 olur. 6'da payda eşitleyelim. Ortak payda da yazdık. 5 eksi 3 çarpı 1 3. 5 eksi 3'ten 2 bölü 6. Bu da sadeleştiğinde 1 bölü 3 olur. O halde istendiği gibi birinci ifade 1 bölü 3 sonucunu anlatıyor. İkinci seçeneğe bakalım. Birinci şeklin 6 eş parçaya ayrıldığını görüyoruz. Bir parçası boyanmış. O halde 1 bölü 6 kesrini anlatıyor. Arada bölme işlemi var. İkinci kesir 4 parçaya ayrılmış ve bunlardan 2 tanesi boyanmış. O halde bu da 2 bölü 4 kesrini anlatıyor diyebiliriz. İkinci kesiri ters çevirip çarpalım. 4 bölü 2 sadeleştiğinde 2 olur. 2 ile de 6'yı sadeleştirebiliriz. Böylece yine istendiği gibi buranın da 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz. O halde ikinci seçenekte yine 1 bölü 3 Sonucunu verdi. Üçüncü seçenekte birinci şeklin 8 eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan 3 tanesinin boyandığını görüyoruz. O halde bu 3 bölü 8 kesrini anlatır. Arada çarpma işlemini görüyoruz. Buradaki şeklimizde 4, 5, 6, 7, 8, 9 eş parçaya ayrılmış ve bunlardan 4 tanesi boyanmış. 4 ile 8'i sadeleştirebiliriz. 2 olur. 3 ile de 9'u sadeleştirebiliriz. 3 olur. O halde bu işlemin cevabı da 1 bölü 6 olur. Yani 1 bölü 3 olmadı. O halde 1 ve 2. seçeneklerin sonucunun 1 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda 20 eş bölmeden oluşan çikolata verilmiştir. Bu çikolatanın bazı bölmelerinde PDF yazmaktadır. Şekilde görüyoruz. Özge bu çikolatanın 5'te 2'sini yedikten sonra PDF yazılı 6 bölmeyi daha yediğinde geride PDF yazılı bölme kalmıyor. Buna göre ilk yediği kısmın kaçta kaçı PDF yazılı bölmeydi? Çikolatanın 20 eş bölmeden oluştuğu ifade edilmişti ve Özge bu çikolatanın ilk olarak 2 bölü 5'ini yemişti. O halde 20'nin 2 bölü 5'i, 20 ile 5'i sadeleştirdiğimizde 4, 4 çarpı 2'den 8 bölme yediğini söyleyebiliriz. Sonrasında 6 tane PDF yazılı bölme yediğinde PDF yazılı bölme kalmadığı ifade edilmiş. PDF yazılı bölmelerin başlangıçta kaç tane olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane PDF yazılı bölme olduğunu görüyoruz. O halde 6 tane yediğinde PDF yazılı bölme kalmadığına göre başlangıçta 4 tane yediğini söyleyebiliriz. Buna göre ilk yediği kısmın ilk olarak 8 bölme yediğini belirtmiştik. Kaçta kaçı PDF yazılı bölmedir? İlk olarak yediği PDF yazılı bölmelerinde 4 tane olduğunu şimdi hesapladık. O halde yediği 8 bölmenin 4 tanesi PDF olduğuna göre 8'de 4'ü PDF yazılı bölmedir diyebiliriz. Bunu da sadeleştirdiğimizde cevabımız 1 bölü 2 olur. Aşağıda 4 eş dilime ayrılmış 400 gram ağırlığındaki küçük pizza ve 6 eş dilime ayrılmış 600 gram ağırlığındaki büyük pizza gösterilmiştir. Bu pizzanın 400 gram, büyüğünün de 600 gram olduğu ifade edildi. Ali ve Özge bu iki pizzayı eşit olarak paylaşacaktır. Ali küçük pizzanın tamamını aldığına göre büyük pizzanın kaçta kaçını almıştır? Pizzaları eşit olarak paylaşacaklarına göre toplam 400 artı 600'den 1000 gram pizza olduğunu söyleyebiliriz. O halde bunu eş iki parçaya ayırdığımızda her ikisinin 500 gram alacağını söyleyebiliriz.
Ali küçük pizzanın tamamını almış. O halde böylece 400 gram almış. Büyük pizzadan da 100 gram almalı ki 400 artı 100'den 500 gram almış olsun. Bize de büyük pizzanın kaçta kaçını aldığı soruluyor. Büyük pizza toplam 600 gram olduğuna göre ve Ali bunun 100 gramını alacağına göre o halde 600 gramda 100 gramı almalı. Bunu da sadeleştirmesini yaptığımızda sıfırları sadeleştirirsek 6'da birini alacağını söyleyebiliriz.